Frontend Developer olarak yolculuğumuza başlıyoruz. Frontend Developer olarak yolculuğumuza başlarken de aynı zamanda birçok konudan haberdar olmamız gerekiyor. Eğitim içerisinde ben elimden geldiğince bu konulardan bahsetmeye çalışacağım. Teknolojiyi nasıl kullandığımızdan, yazılımı nasıl geliştirdiğimizden, nasıl hatalarımızı çözmeye çalıştığımızdan bahsedeceğim. Ama aynı zamanda bu eğitimde sınırlı kalmamanız lazım. Kendinizi sürekli geliştiriyor olmanız gerekiyor. Bu konuda da roadmap.sh'ı aslında yol haritası belirlemek için güzel bir kaynak olarak kullanabilirsiniz. Roadmap.sh'ı açtım ve frontend kısmına tıkladım. Eğer İngilizceniz yeterli değilse şimdiden panik olmayın lütfen. Çünkü bu sitede yazan birçok kavramı yavaş yavaş siz de anlamış olacaksınız. Yine de Google'layarak bu kaynaklara veyahut da bu konuların neler olduğuna siz de araştırabilir ve bakabilirsiniz. İlk yapmanız gereken şeylerden bir tanesi tabii ki internetin nasıl çalıştığından, aynı zamanda domainin ne olduğundan, hostingin ne olduğundan, DNS'in ne olduğundan haberdar olmanız. HTTP nedir? Bu protokol nasıl çalışıyor? Bunu da incelemeniz gerekiyor. Eğitimin içerisinde HTML, CSS, JavaScript gibi konuların dışında tabii ki başka kaynaklardan da bahsedeceğiz. Git nedir, GitHub nedir ve birçok birçok konuyu yine bu eğitim içerisinde göreceksiniz. Ama bitecek mi? Hayır. Yani bu eğitimi aldıktan sonra da sürekli kendinizi geliştirmeye devam etmeli ve yapacaklarınızı bu siteden check etmelisiniz. Aynı zamanda neler öğrendiğinize, neler öğrendiğinize baktıktan sonra neler öğrenebileceğinizi de keşfetmeniz gerekiyor. Bu eğitimde temel konuları aldıktan sonra da artık farklı farklı konulara geçebilecek seviyede olacaksınız. Çünkü editörünüzü çok iyi kullanacaksınız, versiyon kontrol sistemini çok iyi kullanacaksınız ve aynı zamanda da HTML, CSS, JavaScript gibi konulara hakim olacaksınız. Artık hata yapmaktan da korkmadan yolunuza devam edebileceğinizi düşünüyorum. Roadmap.sh'ın güzel yanlarından bir tanesi yine burada landscape'in dışında resource yani kaynaklar kısmı var. Bu kaynaklar kısmından da bahsedilen konulara bakabilirsiniz. Aynı zamanda read kısmı var. Bu read kısmının içerisinden de örneğin DNS nasıl çalışıyor kısmına direkt buradan bakabilir ve DNS'in nasıl çalıştığını buradan öğrenebilirsiniz. Yine kaynaklar kısmında kendi belirlediği videolar da var ve bu videoları da buradan sürekli geliştiriyor. Tabii ki bu kaynaklar şu anda İngilizce. Biz de bu eğitimde bu kaynakların belli bir kısmını da yine gösterip aynı zamanda Türkçe içerik üretiyoruz. Fakat sadece bu kaynaktan beslenmenizi istemem. Bazen anlamadığınız bir konu olursa, anlattığım konuyu tam olarak anlamadıysanız lütfen gidip bunu araştırın ve kendinize uygun başka kaynaklar da bulmaya çalışın.
Çünkü şunu fark ettim. Eğitim boyunca bizim anlattığımız kaynaklarda veya benim belirttiğim kaynakların dışında da belki gözünüze daha iyi gelen bir kaynak vardır ve oradan da yararlanmak isteyebilirsiniz. Yine eğitim boyunca birçok kaynaktan ben de bahsedeceğim. Ama anlattığım bir şeyde soru işaretiniz oluşursa ya videoya geri dönün ve videonun içerisinden bu soru işaretlerinizi tekrar bulmaya çalışın ya da başka kaynaklardan yararlanarak yine o konuyu öğrenmek için gayret gösterin arkadaşlar. Evet, bir de son bir şey daha söyleyeceğim. Biz JavaScript öğreniyoruz. JavaScript öğreneceğiz ve JavaScript ile birlikte Frontend Developer olarak yolumuzu iyi bir şekilde belirleyeceğiz. Ama başka diller daha var. PHP var, Python var, C var, C# var ve bir sürü bir sürü daha dilimiz daha var. Bu yazılım dillerinin her birisi farklı farklı amaçlara hizmet ederken artık günümüzde belli bir noktada birleşmeye de başladılar. Yine de şöyle şeyler duyabileceksiniz. Niye JavaScript öğreniyorsun? PHP öğren. Niye JavaScript öğreniyorsun? Python öğren. Python daha popüler. Gibi gibi birçok şey duyacaksınız ki Python da popüler, <laughs> JavaScript de popüler bu arada. Bunları duyduğunuz zaman da sizden beklentim yolunuzdan şaşmamanız. Yani Frontend Developer olarak yola çıktıysanız lütfen bu yoldan şaşmayın. Çünkü dikkat edeceğiniz gibi çok fazla öğrenilecek şey var. Eğer siz backend developer olarak yola tekrar devam etmek isterseniz yine burada da öğrenilecek çok fazla şey var. Bu yüzden de bir yol belirledikten sonra bu yolda biraz inatçı olmanızı ve kendinizi bu konuda geliştirmenizi tavsiye ederim. Evet, bu videoda roadmap.sh'ı inceledik ve roadmap.sh'taki konuları da zaten eğitimimiz boyunca sürekli tekrar ediyor ve bakıyor olacağız. Ama yine de bu siteden kendinizi check edin ve neleri bildiğinizi, neleri bilmediğinizi sürekli kontrol edin ve kendinizi geliştirmeye devam edin. Başarılar dilerim arkadaşlar.